Selamlar Slot Vanga kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Infective Wild oyunuyla birlikteyiz. Bu hafta Telegram'da nakit ödüller dağıttığımız harika etkinliklerimiz var. Sizleri de mutlaka ama mutlaka Telegram bekliyoruz. Telegram linki yorumlarda. Kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. İkinci spinden oyuna girdik. Oo. Şöyle bir klasik 30 spinimizi atalım derken direkt oyuna girdik. Telegram'da 5 kişiye 300 lira dağıtıyoruz arkadaşlar. Yorumlara katılıyorum yazıp Telegram linkinden kanala gelmeniz yeterlidir. Bilginiz olsun. Yorumları ihmal etmiyorsunuz. Yorum çok çok önemli. Bu nasıl bir oyun ya? Bu oyunu oynayan var mı? Daha çok yeni bir oyun. Yeni oyunları dene diyen dostlarımız için özellikle yeni oyunlara yönlendim birazcık bu aralar. Oy güzel. Bu arada Big Bass Bonanza'nın da yeni sürümü geliyormuş. Onu da en yakın zamanda çekimini yapacağız tabii ki de. Allah Allah. Nasıl bir oyun bu ya? Şu turu tamamlayınca bir bakalım bakalım. Ekranın her yerinde şu bal kabaklarından oldu ama bunlar da kalıyor mu acaba? Kalıyor. Şu aralara falan atması lazım ya. Şimdi burada ortada bunları birleştirecek bir şey var mı? Varmış. Ay. 500. Oo güzel. Bu kadar hızlı ödemesi iyi midir kötü müdür onu da bilmiyorum ama. Oy bütün ekran doldu. İşte bu çok güzel oldu. Süper B. Çok güzelsin be. Buradan bir şey gelir mi? Gelmez sanmıyorum. 2778 lira aldık. İki tur çevirmiştik halbuki. Neyse devam etsin bakalım. Aa, balkabağı normalde de aralarda geliyor. Güzel. Sevdim ben bu oyunu ya. Farklı. Oyuna da hemen aldı ama sonra bir daha alır mı acaba? Yani böyle birazcık üstelesek oyuna girmeye devam eder miyiz? Yoksa bir satın alım falan mı yapmamız lazım?
Şöyle bir infodan bakalım. 1, 3 ve 5 numarada gözükür. Dur lan. Bu Wild Symbol. Aa, Wild Symbol'uymuş. Scatter hariç hepsinin yerine geçiyormuş. Bu kuş, kedi. Aa, kedi daha çok ödüyormuş bak. Az önce kuşta 1000 küsürleri aldık. Kedi gelse demek ki 2000 liraya geç, tek spinde 100x'ten fazla alacakmışız. Hadi bakalım şöyle bir 1200'e kadar gidelim. 12.000'e kadar gidelim. 1200 nereden çıktı ya? Şu turu bir bitirelim. Olmazsa bir de satın alım yaparız. Aa, kedi. Arada da wild var. 168 lira ödedi. Şöyle güzel bir dolu ekran kedi gelse demek ki sağlam bir şeyler ödeyecek. Hadi bir de satın alım yapalım. Bir de böyle bir değişik bir şeyler yapalım bakalım. Dınının, dınınınınım. Hadi bakalım burada da güzel bir şeyler öder mi acaba? Kaç free spin verecek? 2, 2, 1, 2, 1, 3, 1. Aa, çok vermedi. 13. Olsun. Yani 1, 1, 1, 1, 1'den iyidir. Arkadaşlar unutmayın. Telegram'da nakit ödüllü etkinliklerimiz var. 5 kişiye 300 lira dağıtıyoruz. Yorumlara katılıyorum yazmanız yeterli. Telegram'a da gelmeyi unutmayın tabii ki de. Haydi bebeğim. Aa, az önce iyiydi. Satın almadan daha çok ödemişti. Bunda yapışkan wild olayı var ama. Aha, kedi. Kedi. Kedi devam. Ay, ben daha fazla öder diye düşünüyordum. Kediyi görünce bir heyecanlandım. Aha. Hadi be. Şu en solda da olsa var ya o kediler. İşin rengi değişecek. 3 free spin kaldı. Bu kadar mı ödüyorsun? Abi bir nice bile yapmadı be. Neden böyle oldu? Onu da wild yaptı. Burada aynen bir güzel bir şey geliyor gibi. Ne geldi? Nice geldi. Çok da bir şey yapmadı. 1000 lirasını geri verdi. Yani geç kalınmış bir nice daha. 1500. Ne yapsak peki? Bir daha mı satın alalım? Birazcık çevirelim mi? Bir daha alalım. Bir daha alalım. Hadi bakalım.
Jack-o'-lanterns light the way.
Say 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 say.
Oha, bu bayağı az geldi ya. 13'e laf ettik, 9 geldi şimdi. Çok fazla wild lazım bize. Wild bulaşıcı ama burada ödemeyecek sanki. Oy, güzel wild birikti ama. Ya şuralara kedi istiyorum ya. Ay. Oha, bu çok güzel bir şey olacak. Oho, bu çok güzel bir şey olacak. Hadi. Oy. Ohoho. 920 lira. Evet. Aynısından istiyorum ama kedilisi olsun lütfen. Oha. Bütün ekran white oldu. 3 spinimiz kaldı. Bence birazcık daha spin olsaydı daha iyi olurdu şu ekrana. Kedi. Kedi. Daha fazla kedi lazım mıydı? Aga be. Olsun. Burada güzel bir patlama yakaladık. Hadi. Kedi ya. Kedi lütfen, kedi ya. Sensational'ı vurduk be. <laughs> Sansasyonel. Sevdim bu oyunu. Hop, kedi geldi gene. Gel pisi pisi. Hohoho. Yeni oyunlarda şansımız ne kadar yaver gitmese de işte böyle böyle arada bırakarak gidiyoruz arkadaşlar. Çok güzelsin be. Şimdi 4000 lira bir kârdayız. Ama bu oyun devamında verir mi? Kendi kendine tekrar bir arka arkaya oyuna girer mi? Ondan birazcık şüpheliyim. Şöyle bir... Aa, 10 lira yok. 10 yapacaktım, yapamadım. 1200 mü alsak yoksa şu sembollerin bir devamına bakacağım arkadaşlar. Bunun max kazancı 5000. Klasik. Ama güzel bir oyun ya. Yani kendi kendine oyuna girdi, 2.5 verdi. Devamında girdi, güzel verdi. Veriyor yani. Normalde bu verme olaylarına çok fazla alışık değiliz biliyorsunuz ki. Nasıl yapsak acaba şimdi? Ha, minimum tutar da 4. Yok ya, ben 20'den birazcık çevireyim. Bir daha kendi kendine girer mi acaba falanlardayım yani. Haydi.
Yani şöyle bir kendi kendine bir daha girse, bir 1000 daha verse 15.000 temiz, 5.000 lira kar elde etmiş olacağız ama. Neyse, dediğim gibi Telegram'da 5 kişiye 350 lira dağıtıyoruz. Yorumlara katılıyorum yazmayı sakın ama sakın unutmayın. Hadi be, bir tane daha gireydin oyuna. Allah Allah. Nasıl bir şey yapsak? Şöyle bir 30 40'tan bir 10 tur çevirelim bakalım. Güzel bir ara ödeme ya da girdi be, girdi be. Çok güzelsin be. Harikasın sen ya. Hadi burada çok fazla istemiyorum. 1200, 1300, 1500 yani verirsen daha fazlası olur ama şöyle bir kasayı 15.000 yapalım. Şu dağıttığımız paraları kazanalım. Telegram kanalımızda aynı zamanda arkadaşlar hani etkinlikler ve dağıttığımız ödüller haricinde oyunlarla ilgili sohbetler, muhabbetler de ediyoruz. Mutlaka ama mutlaka gelin. Bu oyunları da kamu spotumuzu geçmiş olalım. Borçla, harçla, kirayla, krediyle, kredi kartıyla, ihtiyacınız olan rakamlarla kesinlikle oynamayın arkadaşlar. Amacınız yalnızca ve yalnızca eğlenmek olsun. Eğlenin, gülün, sevinin ve çıkın. İlla ki kazanmanız gerekmiyor. İlla ki kaybetmeniz gerekmiyor. Hırs yapmayın yeter. Hırs yapmak kaybetmenin yarısı. 400 lira da vermezsin be. Hadi. Oğlum birazcık devam et. 5 spin daha var. Kedi, ah be, şu soldaki kediler gelse. Full ekran kedi olsa acaba ne öder? Pisi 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 pisi. Gel pisi pisi. Gel pisi pisi. Nice, güzel, 1800. Çok güzelsin be. Hadi be, hadi be, bir kedi. 2000. 2380. Evet, bu da güzel. Nice mı nice. 3000 lira daha aldık. Çok çok güzelsin be. Hadi 17.000'e kadar. Şöyle bir 20'den bir 10 tur çatlatalım. 17.000 bence güzel rakam. Back to back yapar, kendi kendine oyuna girerse Alırız ama onun dışında devam etmeyi de çok fazla düşünmüyorum. Kanala abone olmayı, bildirimleri açmayı ve Telegram'a gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kazançlarımızı paylaştığımız. Hop! Ah, kaçırdık. Ulan dedim giderken tam veda ederken. Aha. Aha, burada güzel bir şeyler olacak. Verir misin lan 1000 lira burada? Verir mi lan acaba? Nice verdi, yok. Güzel, 17.5 da güzel. 7.5. Giriyor mu lan oyuna? Girdi. <laughs> Arkadaş veda edemiyoruz ya. Bu kadar para dağıtan bir oyun olamaz. Bir bu oyun para dağıtıyor, bir de biz. Say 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 10. 10 da güzel. Az önce 9 geldi. Güzel güzel, çok iyidir. 13'ü beğenmedik çünkü az önce bir burnumuzdan getirdi. Hadi. Ne kadar vermesi lazım burada? 2,5 verirse 20 bin liradayız. 500 verirse 18 bin liradayız. Her halükarda güzel bir kar bırakacak bize. Gerçi şu an çok vermese de üzülemeyeceğim. Oy. Bu Halloween Cadılar Bayramı da yaklaştığı için sanırım bu tarz oyunlar. Aha. Oy. Oy. Hadi bir tur daha. Oy. <laughs> Burada güzel bir şeyler geliyor. 1108 lira. Süpersin. Ay. Şu kedilerle de aynı tarafa 9 kedi atsa ya ekrana. Son spin ve ben kaçarım arkadaşlar. Daha fazla uzatmanın anlamı yok. Hiç boşu boşuna yıpranmayalım. Çok güzel bir kar elde ettik. 19.000'de bırakıyorum. Bir daha oyuna girerse artık yapacak bir şey yok. Şöyle bir önce bir bitireyim. Ondan sonrasında veda edeyim. Benden şimdilik bu kadar. 9000 lira güzel bir kar elde ettik. Bunu da dağıtıyoruz. Videoya yorum yapmanız, kanala abone olmanız ve Telegram'a gelmenizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdilik görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.